Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. yüzde yüz izlemenizi tavsiye ederim. Ailelerden haraç kesme ikiyi çok istiyordunuz. Ben de isteğinizi yerine getirdim ve çektim. Beyler kanalımız çok ilerliyor ama abone olan kullanıcılar sayısı çok az. Abone olduğunu düşünen çok kişi var. iki saniye videoyu durdurup abone olup like atarsanız çok sevinirim. Aşağıda Discord linkimle Instagram linkimi koydum. Onları da takip etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce herkes benim kullandığım hileyi sormuş. Kullandığım hile Kaiser. Siz de güvenli bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız, bütçeniz çok yoksa açıklamada bıraktığım kaiser nokta g g'ye gelerek beyler güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Eğer siz de Fivem'de veya M T A'da sunucu açmak istiyorsanız fırsat ayağınıza geldi. Adapte Host size tam performans D DoS korumalı bir altyapı sunuyor. Ek olarak Swain on kodu ile gidenlere yüzde on indirim sağlanıyor. Eğer siz de sunucu açmak istiyorsanız fırsat ayağınıza geldi. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet abi, bugün ailelerin mekanlarını basacağız. Pompalayacağım. Sert sert. Ben bir videoya girmeden önce gözümde bir yer kestirdim. Böyle.
Alo.
Reis selamünaleyküm.
Reis selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur.
Nasılsın kral?
İyi, sen?
İyi, mekanik aktif miydi?
Ee, mekanik
Aktif.
Bir konum atabilir misin ya?
bir konum atabilir misin ya?
Benim Lambo var da.
Benim lam
Mekanik Lambo.
Hı hı.
Galeri Lambo.
mekanik Lambo. Ay, gal
Tamam.
Bekliyorum.
Tamam.
Ses programını açmayı unutmuşuz. Bu çocuğu öyle gidelim de sonrasında açarız. Aha konum geldi. Gelecek. Bakalım abi, gidiyoruz. Vay vay vay. Nasılsın kardeşim?
Buyurun.
Ee, kral ya, ben az önce aradım da benim Lambo'yu çaldılar ya.
Lambo'yu çaldılar ya.
Bisiklete bir şey yapabilir miyiz?
Bisiklete bir şey yapalım.
Var mı şansımız? Reis nereye gidiyorsun? Reis. Ne? Ha. Buna bir şey yapabilir miyiz? Modifiye falan.
Yaparız. Niye yapmayalım?
Okey okey.
Fiyat bilgisi var mı?
Ee, beş bin dolar almıştım bisiklete.
beş bin dolar almıştım.
Yok, hayır. Fi, yani beş bin dolar aldınız ama yani en ufak parça değişimi elli k. O yüzden fulllemesini elli k alacağım.
Oo.
Bilgin olsun.
Reis bende on K var ya. Bir şey olmaz mı? Yapamaz mısın?
Hadi yapayım bu seferlik. Rengi değişecek mi?
Eyvallah eyvallah. Aynen ya.
Aynen ya.
Pembe olsun.
Pembe olsun.
Oo bak krom da iyiymiş.
Magazin.
Aynen bu bu.
Krom değil. Bu güzel. Özel renk çünkü bunlar, anladın.
Eyvallah eyvallah. Şimdi yapsın. Sonra keseceğim kellesini.
Sedefe gerek yok. Cam filmi. Cam yok. Neon yok. Far yok. Jant.
Ben aşağıda oturayım reis ya.
Ben aşağıda oturayım reis ya.
Çok yoruldum da.
Çok yoruldum ben.
Gel gel buraya gel.
Heh.
Bu senin ya, sen beğeneceksin.
Ha tamam tamam. Bitti mi reis bu?
Bitti bitti.
Ee, reis şöyle kenara geç bakalım sen bir.
Reis şöyle kenara geç bakalım.
Kenara geç şuradan, kenara gel.
Tamamdır, geçeyim.
Gel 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 gel.
Geleyim.
Reis vallahi kusura bakma.
Reis vallahi kusura bakma.
Annem evde bekliyor.
Annem evde bekliyor.
İlaç parası lazım.
Tamam.
Reis ufak bir şey ver ne olursun.
Reis ufak bir şey ver ne olursun.
Ne vereyim?
Şuradan God modu açayım. Reis paradır.
Gel sana bak bir şey diyeceğim. iki bin ailem var mı?
Buyur.
Yok
Yok reis hiçbir şeyim yok.
Tamam, seni gel bu mekaniğe alayım.
reis hiçbir şeyim yok.
Ne diyorsun?
Ne zaman?
Şimdi gel direkt, ben patronum, direkt depodan alayım seni.
Vallahi ama olur reis.
Vallahi ama olur reis.
Tamam gel.
Geleyim.
İndir onu, indir.
Tamam.
Gel içeri.
Ani bir hareketinde var ya, kopartırım onu. Ah.
Adın ne senin?
Adım Erkan Reis.
Adın Erkan.
Evet.
Soy ismin ne?
Reis.
Erkan Reis.
Evet.
Tamam gel yanıma.
Geleyim.
Bak ama şimdi ben sana bu mekanik permini veririm.
Hı. Hı hı.
Gel yanıma gel.
Abi sen bir şey yapacaksın gibi.
Hayır ya, niye bir şey yapayım? Bak sana bu mekanik sana bu mekanik permini vereyim.
Tam GoPro'm açık abi o yüzden.
Tamam mı?
Hı hı.
Ama sen şimdi bak. Bak şurada bir adam var. Görüyor musun onu?
Oo, abi yapma.
Yaparım ben. Kimin mekan?
He? Ne oldu? Gel buraya gel. Senden abilik istedik lan. Çok mu bir şey istedik? Canlı mı istedik? Hadi. Siktir git bundan sonra tekerlekli sandalyeyle gez. Ha, mekan baskını böyle yapılır. Genç. Çık bakalım. Bu B M W de benim artık. <laughs> Efendim reis.
Alo, az önce beni aramışsın. Telefonla konuşuyordum.
Ee, emlak mıydı?
Ee, yok mekanik.
Bir konum atarsan bir beş on dakika oradayım da.
Tamam, doksan bir on.
Benim telefon biraz kötü de anlarsın ya.
Konu mu atayım ilk?
Aynen konum.
Okey.
Tamam. Güzel güzel basacak. Üçüncü yeri de bulduk. Bu arada o fa- ayrıntıyı fark etmediniz. Siz duyla kapı kilitledim. Kimse yapmaz onu. Uuu. Ağzına kadar dolu burası. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur.
Senle mi konuşmuştum kral?
Ne için?
Ee, mekanik için aramıştım da.
Ha, araba mı fırlanacak?
E yok, rengi falan değişecek de geleyim kral.
Gel dostum gel.
Okey okey. Okey, geç sen.
Smoke. Smoke. Canım bana şey atsana listeyi.
Kral bir şey soracağım ya.
Dostum yan dostum yanıma gelsene.
Buyur reis.
Ne istiyorsun sen?
Ee, rengi değişse yeter ya.
Tamam.
Pembe olsun rengi.
Ben bir bakıyorum hemen. Metalik mi mat mı olsun?
Mat olsun ya. Reis buranın günlük hasılatı ne ya? Biz de böyle bir yer açmayı düşünüyoruz da.
Değişir kanka, o hiç belli olmaz.
Günlük böyle geliri kesin beş milyon var mı?
Dediğim gibi gelirlerse var. Evet.
Anladım.
E, matta pembe yok.
Tamam öbüründen olsun ya.
Metalikte vardır, bakalım hemen. Şu mu? Bu mu bu mu?
Bu.
Okey. Okey kanka, yüz K'dır, başka bir şey yok.
yüz K mı? Tamam reis. Şu depo var mı burada? Telefonum düştü de yolda benim ya.
Depo yok.
Anladım. Şimdi reis bugün hasılatı bana, kaldır elleri.
Ne yapıyorsun kanka sen?
Bugün hasılatı bana.
Şaka yapıyorsundur umarım.
Yok reis ciddiyim, bugün hasılatı bana. Ben baronun torunu Mehmet.
Tamam kardeşim.
Ha, Mehmet memnun oldum.
Memnun oldum reis. Senin ismin neydi?
Ben de Specs.
Memnun oldum reis. Bana bir kısım hasılat lazım. Amcam dedi.
Tamam, ne kadar istiyorsun?
yüz elli k istiyormuş.
Tamam, amcana yüz elli K vereceğiz.
Hı hı.
Ama ilk önce sakin olmak lazım bildiğin üzere.
Evet evet. Bir yüz elli ver reis.
Vereyim hemen.
Banlıyor gibime geliyor.
Telefonun yanında mı? Telefondan vereyim.
Telefon değil, nakit lazım bize.
Nakit çekmem lazım, nakit.
O zaman bin yanıma.
Gel.
Oo gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya gel.
Sen kimsin lan? Amına koy.
Odumun götü. Gel buraya gel buraya gel. Gel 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 gel. He? Gel buraya gel. He? Buranın hasılatı bugün demedim mi lan bana? He? Adam olun oğlum. Ben baronun torunu Mehmet. Oh. Eyvallah genç. Ara şunun üstünde, ara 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 ara. Aferin baylar, bugün hasılatı bana. Güzel.
Buyurun atla.
Ee, alo merhabalar kral.
Buyurun. Merhabalar.
Mekaniğiniz aktif miydi acaba?
Aktif.
Ee, bir konum atar mısınız bana?
Ee, ben geçeyim atacağım.
Tamamdır, bekliyorum. Bu konum sallasın bakalım. Ganşoba'da gideriz. Meşgul. Şimdi bizim serisinden bir tane araba çözmemiz lazım abi. Aha konumu attı eleman.
Hemen şuradaki Lamborghini'mi aldım gidiyorum ben hemen. Hemen atılan konuma gidelim bakalım. Şuradan abi God modu aç. Gir bakalım.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk reis, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi e, ilk önce tamir yapmamız gerekiyor.
Şimdi ilk önce tamir yapmam gerekiyor.
Tamiri de ben sana yirmi K'dan çözeceğim.
Tamiri de ben sana yirmi K'dan çözeceğim.
Tamam, bir tamir olsun, bir de motoru yükseltelim.
Tamam, bir tamir olsun. Bir de Kaç?
Kaç? Kaç tane? Arabanın fiyatı ne kadar?
Vallahi reis arkadaş hediye etti, hiç bilmiyorum ya.
E, bu desen desen. Bu donate araba mı?
Galiba galeride sports olması lazım.
Donate mi?
Galiba galeride sports olması lazım.
Kanka bu donate gibi geldi ya.
Anahtarı alabilir miyim? Anahtar.
Kanka bu, tamir artı şey iki yüz K'yı biz sana çözeriz.
Tamam o zaman bir dakika.
Tamam o zaman bir dakika
Bekle.
Tamam reis.
bekle.
Girdim girdim girdim.
Girdim girdim girdim.
Şimdi tamiri ben sana yirmi K'dan çözeceğim.
iki yüz K.
Tamam.
yüz seksen K'ya da motor yükseltme.
Tamir yaptım. Spoiler istiyor musun?
Tamir yaptım. Spoiler istiyor musun?
Yok reis.
Sadece motor yükseltme istiyor abi.
Aynen.
Motor.
yüz seksen K o da.
Mot motor motor şey oğlum, motor iki yüz elli K.
Motor iki yüz elli K mı?
iki yüz k yaparsınız ya reis.
Bir şey diyeceğim, polis arabası.
Ya ilk müşterimiz ya kanka ya, boş ver.
Motor
Vay, polis arabası
Motor
yükseltme beş
ha.
yükseltme beş vardı.
vardı kanka.
Tamam.
Bu baya bu polis arabası zaten donate.
Bu baya bu polis arabası zaten. Donate polis arabaları var ya.
Vallahi bilmiyorum reis. Dediğim gibi arkadaş verdi bana.
E, hallettim. E, ik- iki yüz yirmi K
Tabii reis. Şu telefon yukarı çekiyor da gelin hem de ben bir şey konuşmak isterim. Aile alım var mıydı bu arada?
var.
Yanlış kaldı.
Tamamdır. Aman reis ben bir şey yapmadım ya.
Yok yok yanlış ka yanlış
Yok yok gerek yok yok.
Ha.
ka ya. Yanlış kası kullandım. Yemek yiyecektim de.
Ee, reis ben şimdi aileye falan katılacağım da başka abiler falan da sordu. Buranın günlük geliri falan ne oluyor? Veya bizim abiler aile açmayı düşünüyor da.
Daha yeni açtık ya.
Anladım. Peki hiçbir şey kazandınız mı buradan?
Şu an ilk müşterimiz sensin zaten.
İlk müşteriniz. Ee, benim param yok ama.
Nasıl yok?
Vallahi reis dört yüz dolarım var, vereyim mi?
Bir de şöyle de alabilir.
Kanka. Niye yaptık o zaman bize?
Vallahi reis kusura bakmayın ya. Ne yapıyor lan bu?
Sen ne yapıyorsun diyor.
Sen ne yapıyorsun diyor.
Kanka harbi sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ya.
Ne ne yapıyorsun? Ne ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Bana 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 s var.
He? He?
Hile kası var, hile kası var.
Ne hilesi
Ya kanka.
Hile kası.
kardeşim? Oyuncu koltuğum var. He?
Kanka inşallah YouTube falan çekmiyor.
Hile kası ha? Ne hilesi oğlum? Oyuncu koltuğum var. Bir adet oyuncu koltuğum var benim. Ama o çocukları şimdi soyacağım bak. Bir görünmez olalım hemen şuradan. Nerede? Heh.
İzlerken gülüyorduk. Adam trollüyor diye.
Öldür, öldür.
Troll yaşamak biraz kötüymüş.
Öldür.
Kanka görünmez ya. Doğru yap.
<laughs> Nasıl diyeyim?
Bak hala vuruyor kanka.
Öldür, öldür, öldür.
Kanka,
Ha?
Ka- kaydım var benim.
kanka gitti her şey. Ha, eşyalar gitti gitti.
Aldı.
Kaydın var mı kanka? Kaydın var mı?
Buranın parası da benim, başı da benim, babası da benim. Soy, soy,
Kanka yeter
Kanka kaydın var mı?
soy, soy, soy.
harbi yeter kanka.
Soy.
Harbi söyleme.
Oo. Ben şöyle abi şuraya kaçan zi. Eyvallah baylar. Hasılat için. Gel şimdi buraya.
Bu bir. Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya gel. Bekle bekle. Nereye? Bu bir. Geberin siz, geberin. Gelin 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 gelin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın kral?
İyiyim kral.
Ne yapıyorsun burada?
Arkadaşım bir şeyler bekliyoruz.
Hangi arkadaşla?
P D olan.
Gö- Ayakta mı uyuyor?
Yo yo uyumuyorum uyumuyorum uyumuyorum.
Ha, anladım memurum.
Uyuyor, yalan söylüyor.
Anladım. Tamamdır memurum, dikkat edin kendinize. Memurun da şöyle invisible. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Bu gitti. Bu da gitti. Şuraya da şu da şu da şu da gel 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 gel. Gel buraya. Bu da öldü. Şimdi bin. Oo, memurum. Aa, memurum, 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 memurum. Şimdi ben buraya bir ölüm emri vereyim. Oo, ban yedik. Ban yedik. Hayır, hayır. Testo Taylan altıma sıçtım.